Bizim için insan onurundan öte bir değer, insan onurundan üstün bir kimlik yok. Kadına yönelik şiddet bu insanlık onuruna yöneltilmiş en karanlık, en çirkin saldırı. Şiddetin hiçbir türünü kabul etmediğimiz gibi özellikle kadına yönelik olanı tartışmasız biçimde reddediyoruz. Kadına yönelik şiddeti insanlık ailesinin tamamına yöneltilmiş bir ihanet olarak görüyoruz. Çünkü kadına şiddet yalnızca bir kadını değil, bir aileyi, bir toplumu, nesilleri yaralayan, kökleri derine inen bir kötülüğün yansımasıdır. Bu bakımdan kadına karşı şiddeti meşru göstermeye çalışan hiçbir bahaneyi kabul etmiyor. Bu tür temelsiz savunmaları reddediyoruz ve bundan sonra da şiddeti meşru göstermeye çalışan her söylemin ve davranışın karşısında en güçlü şekilde durmaya devam edeceğiz. Son yirmi iki yılda ülkemizde Cumhurbaşkanlığı Ulusal Kalkınma Planları, Yargı Reformu Stratejisi belgeleri, İnsan Hakları Eylem Planları, kadına yönelik şiddetle mücadele ulusal eylem planları, kadının güçlenmesi strateji belgesi ve eylem planı gibi belgelerle kadının güçlendirilmesine yönelik politikalar geliştirildi. Bu politikalar doğrultusunda gerek anayasal, gerek yasal, gerek de bu uygulamaya yönelik olarak kadın hakları ve kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda birçok düzenlemeyi hayata geçirdik. Yargı reformu strateji belgemizde de kadın haklarının korunmasına yönelik yeni uygulamaların geliştirilmesine, kadına karşı şiddetle mücadelede etkin olunmasına, kadınların adalete erişiminin güçlendirilmesine yönelik birçok faaliyet ve hedefe yer vereceğiz. Özellikle bir kadının dahi ayrımcılığa, şiddete, haksızlığa maruz bırakılması hepimizi derinden üzer. O nedenle gerek Adalet Bakanlığı olarak, gerekse Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak, İçişleri Bakanlığı olarak, devletimizin tüm kurumları, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, bu konuda çok hassas Sayın Cumhurbaşkanımız. Kadına şiddet insanlığa ihanettir diyor. Bundan daha önemli bir cümle olamaz. Dolayısıyla kadını korumamız, çocukları korumamız, aileyi korumamız gerekiyor. Kim olursa olsun, nereden gelirse gelsin ve kime yönelirse yönelsin, şiddetin karşısında durmak yalnızca bir tercih değil, bir zorunluluktur. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi, tüm kamu idarelerinden, sivil toplum kuruluşlarına, kolluktan, adalet ve hukuk düzenine, eğitimden medyaya kadar topyekün ortak bir mücadeleyi gerektirir. Bu nedenle kadına yönelik şiddeti önleme konusunda her türlü tedbir, her türlü görüş bizim için önemlidir ve değerlidir.